Herkese yeniden merhaba. Bir karavan sohbetiyle daha sizlerleyiz. Sanırım bize en çok sorulan sorulardan birinin cevabını vereceğiz bu videoda. Yunanistan'da oturma izni nasıl alınır? Bize en çok sorulan soru bu.
Kesinlikle.
İkincisi de nasıl yatırım yapabiliriz? Nerelere yatırım yapabiliriz? Bu ikinci soruya verecek bir cevabımız yok. Bilir kişi değiliz bu anlamda. Ama birincisiyle ilgili, yani oturma izniyle ilgili e, hayli geniş bir araştırma yaptık. Bir özet çıkardık. Bu videoyu izledikten sonra Yunanistan'da nasıl oturum alabilirsiniz? Aldığınız oturum ne kadar geçerli olabilir? E, kaç çeşit oturum var gibi konularda fikir sahibi olacağınızı umuyorum.
Yani nasıl iptal olur?
Nasıl iptal olur?
Kimler yararlanabilir?
Gibi gibi sorular ve cevapları olacak.
Hepsi bu videoda.
Devam edelim. <laughs>
Zaten ilk olarak e, yani Golden Visa nedir? Buna değineceğim ben.
Evet, Golden Visa en çok sorduğunuz oydu. Onunla başlamak istedim.
Yani ha, Golden Visa şöyle arkadaşlar. Yunanistan'da iki yüz elli bin euroluk bir taşınmaza, bu gayrimenkul olabilir, arsa olabilir veya otel olabilir. Bir taşınmaza yatırım yaptıktan sonra Yunanistan'ın size sağlamış olduğu bir süresiz oturum izni. beş yılda bir aslında kontrol amaçlı sadece e, bakılıyor ama süresiz olarak size oturum izni veriyor Yunanistan.
Golden Visa'ya başvurmak için on sekiz yaşından büyük olmanız gerekiyor. Ve diyelim ki bu oturma iznini aldınız. Kimler yararlanabilecek bundan? Evliyseniz eşiniz, varsa yirmi bir yaşından küçük çocuğunuz, anneniz ve babanız, yani birinci derece akrabalarınız, yakınlarınız da aynı haklara sahip olabiliyor sizinle. Ve yine buna bağlı olarak en çok sorulan sorulardan bir tanesi, iki arkadaşız diyelim. Golden Visa alabilir miyiz ortak para koyarak deniliyor. Maalesef bu şekilde olmuyor. İki kişiyseniz iki yüz elli iki yüz elli beş yüz bin euro koymanız gerekiyor bu kez. Biraz önce belirttiğim gibi o birinci derece yakınlık durumu yoksa bu şekilde aynı haktan yararlanamıyorsunuz.
Yani aslında şöyle, e, ilk etapta iki yüz elli bin euro kulağa yüksek bir meblağ gibi geliyor. Özellikle e, Euro'nun, evet, T L'nin Euro karşısındaki değerine bakılınca.
Bizim için <laughs> yüksek mesela.
Ama e, ilginç bir bilgi, şu an Avrupa'da en ucuz oturum veren ülke Yunanistan iki yüz elli bin euro ile ve yine aynı şekilde e, Pervin'in söylediği gibi hani bunu yüz yirmi beşe bölelim, iki kişi bu şekilde olmuyor. Minimum iki yüz elli bin olduğu sürece sorun yok.
Ve bu istatistik vardı, onunla ilgili okumuştuk bir sitede.
Evet, yani aslında evet bize iki yüz elli bin fazla geliyor ama e, çok ilginç bir istatistik var.
Telefon, evet. <laughs>
Dünyada Yunanistan'dan en çok oturum alan Türkiye ikinci ülke, birinci Çin, üçüncü Rusya. E, Çin'le Türkiye yaklaşık yarı yarıya ama nüfus bazlı düşünürseniz Türkiye çok daha üst sıralarda. Bayağı bir alan var. Demek ki bayağı bir parası olan var diye düşünüyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bunun dışında Golden Visa ile ilgili şunu söyleyebiliriz.
Oturum hakkınız, yani taşınmazları aldıktan sonra oturum hakkınız baki. Fakat belirli sürelerde tabii ki bir denetleme söz konusu oluyor.
Evet.
Bu da beş yılda bir diye okumuştuk biz. Oturum iznini yeniliyorsunuz ama oturma izniniz devam ediyor. Sadece bir kontrol ve kimlik değişimi gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir süreç oluyor. E, şunu da söyleyebiliriz. Şu an pandemiden dolayı buraya gelemeyebilirsiniz.
Evet.
Bir avukat aracılığıyla, vekaletle de işlemlerinizi şu anda hani bu duruma özel olarak yapabiliyorsunuz.
Ya burada oturmanıza gerek yok. Yani Yunanistan'da ikamet etmenize gerek yok.
Evet.
Hatta Yunanca da bilmenize gerek yok. Ve bütün işlemlerinizi Pervin'in söylediği gibi danışman şirketler burada avukat aracılığıyla yürütüyor.
Tabii ki.
Siz oturumunuzu alıyorsunuz.
Yeter ki iki yüz elli bin euronuz olsun. Gerisi halloluyor.
Halloluyor, evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bu oturma iznini aldınız diyelim. Birazcık zaman geçti. Biz bu aldığımız ev, arsa artık her neyse bunu satalım ama oturma iznimiz devam etsin diye düşünüyorsanız maalesef böyle bir şey olmuyor.
Olmuyor.
Aldığınız taşınmazı, yani yaptığınız yatırımı sattığınız anda e, oturumunuz da iptal olmuş oluyor. Bunu da belirtmemiz gerekiyor.
Şimdi iki yüz elli bini buldunuz. E, danışmanlık şirketinde buldunuz. Avukat her şey hazır. Yatırım yapacaksınız. Sizden ilk olarak istenilecek bilgilerden birisi yani buraya resmi olarak gelmeniz. Bu vizeyle olabilir veya farklı bir Avrupa vizeniz vardır. Schengen bölgesine giriş vizeniz vardır. Resmi gelmeniz gerekiyor buraya. Bir ikincisi, bir de adli sicil kaydınızın olmaması lazım yaşadığınız ülkede. Bu da istenecek sizden. Adli sicil kaydınız varsa oturum aynı şekilde verilmeyecektir size. Şimdi bunun dışında diyelim ki paranız yok. Yani iki yüz elli bininiz yok. Şu şekilde de bir oturum alabiliyorsunuz. Tabii bu e, herkes <laughs> belki milyonda birdir.
Kaç kişi de olur?
Yani çok eskiden mübadele usulü değişmeler vesaire oldu. Belki hala burada yaşayan akrabaları olan vardır. Ona eğer iki yüz elli bin euro değerinde veya daha üstünde bir miras kalırsa aynı şekilde Yunanistan yine o kişiye golden visa, yani süresiz oturum veriyor.
Bunun dışında şöyle bir yanlış anlaşılma da olabiliyor bazen. İşte oturum izniyle vatandaşlık karıştırılabiliyor. Yani siz iki yüz elli bin euroluk bir yatırım yaptığınız zaman vatandaşlık alabileceğinizi düşünmeyin. Çünkü böyle bir şey yok. Vatandaşlık süreci tamamen farklı.
Farklı.
Belirli bir süre burada yaşamanız gerekiyor. Onun için Yunanca öğrenmeniz gerekiyor. Ve onun ayrıca bir tabii ki sınavı oluyor. Bambaşka şartları var. Bizim bu bahsettiğimiz Golden Visa sadece burada oturma hakkınızla ilgili sizin. Vatandaşlıkla ilgili değil. Bunu da belirtmiş olalım.
Evet. Golden Visa'nızı aldınız. Size en büyük avantajı ne olacak? Tabii ki bütün Schengen ülkelerine vizesiz gidebileceksiniz. Yani şöyle ben bence açıkçası e, Türkiye'de örnek veriyorum. Çok e, yoğun çalışan büyük bir iş adamı olabilirsiniz. Sürekli Avrupa'ya seyahat eden biri olabilirsiniz. Sürekli o vize işlemlerinin e, yoğunluğuyla, o angaryasıyla veya bezdiren çilesiyle uğraşmak istemeyenler için Yunanistan dediğimiz gibi en ucuz yer olduğu için tercih sebebi olabilir. Bu oturumu aldıktan sonra istediğiniz Avrupa ülkesine vizesiz seyahat edebilirsiniz.
Ve Golden Visa yine çalışma izniyle de karıştırılabiliyor. Golden Visa sizin burada yaşamanız için verilen bir hak. Eğer çalışmak istiyorsanız onun için ayrı tabii ki çalışma izni için bazı e, prosedürler var. Ya da bir şirket kurabilirsiniz burada. Golden Visa'nız varsa onun üzerinden de bir şekilde iş yapabilirsiniz. Bu da yine ikisi ayrı, karıştırılmaması gereken bir durum.
Yani oturma izni farklı, çalışma izni farklı.
Çalışma izni farklı, evet.
Vatandaşlık söyledik az önce, o çok farklı.
Hepsi evet farklı ve çeşitleri var.
<laughs> Evet. Bunların dışında oturma izni sadece Golden Visa olarak yatırım yapılarak veya bu iki yüz elli binlik bir gayrimenkul alınarak değil de buraya resmi olarak gelmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde vizeyle geldiniz. Burada bir e, Yunan vatandaşı biriyle tanıştınız ve evlendiniz.
Hı hı. Evet.
Evlendikten sonra da aynı şekilde size oturum veriliyor arkadaşlar. Süresiz oturum veriliyor. Bunda da tahminim
Hem oturma hem çalışma izni veriliyor.
çalışma. Bunda evet ikisi birden veriliyor. Bu biraz daha aslında diğerine göre kolay mı?
Kolay.
<laughs>
<laughs> Mantıklı geldi herhalde.
Bir de bu şekilde alabiliyorsunuz oturma iznini.
Evet. Onda da şöyle bir durum oluyor. Hangi belediyede evlendiyseniz o belediye size evlendikten sonra altı on iki ay içerisinde bir denetim yapıyor. Yani gerçek bir evlilik mi bu, yoksa işte sadece haklardan yararlanmak için mi yapılıyor?
Evet. Kağıt üzerinde mi vesaire.
Evet, bunu kontrol etmek için. Sonra size Celalettin'in az önce bahsettiği belge beş yıllık olarak veriliyor. Kontrol edildikten sonra.
Bir diğer şekilde de e, burada iş kurarak da oturum alabiliyorsunuz. Bunun için minimum tutar dört yüz bin. Yani dört yüz bin euroluk bir iş yeri veya bir fabrika olabilir. Bir iş kurarsanız burada aynı şekilde size oturum sağlanıyor arkadaşlar.
Evet. Yunan İçişleri Bakanlığı bunu onayladıktan sonra personelinizin yüzde otuzunun, bu önemli bence, Yunan olması koşuluyla size üç yıllık bir belge veriliyor yine bu şekilde. Bu anlamda da bir oturma iznine sahip olabiliyorsunuz. Bu da bir seçenek.
Evet. Ya bunun dışında dört yüz bine yine e, borsa ve tahvil alınca da oluyor. Şöyle dört yüz bin ve sekiz yüz bin olarak eğer Yunanistan'ın resmi borsasını yapacaksanız bu sekiz yüz bin, herhangi bir özel sektörde Yunanistan'da bağlı bulunan ana ofisinin herhangi bir sektöre de dört yüz bin euroluk bir borsa ona tahvil alımı olursa bu şekilde de aynı oturumu alabiliyorsunuz. Bu biraz böyle e, ekonomik, finansal bir şekil ama çok tercih edilen bir oturma izni şekli değil. Bahsettiklerimiz daha çok tercih ediliyor aslında.
Evet, yani en çok e, Golden Visa tercih ediliyor diyebiliyorum.
Evet. Ama bence bu videoyu izledikten sonra bizim söylemiş olduğumuz belki ikinci seçenek biraz daha artar diye düşünüyorum.
<laughs> Evlilik yoluyla mı?
Evet.
<laughs> Olabilir.
Bunların dışında ya da öğrenci olarak gelip bir oturma izni alabilirsiniz.
Evet.
Bu Erasmus da olabilir.
Erasmus'la
Evet. Ya da bir Yunan üniversitesinde de yine okuyarak olabilir.
olabilir. Ya biz burada Erasmus öğrencilerine çok karşılaşıyoruz, çok denk geliyoruz.
Evet.
Onlardan çok fazla soru geliyor. Yani bu şekilde gelen de benim tahminimden yine çok fazla. Bu şekilde gelen de var.
Evet, evet. Erasmus'lu öğrenci arkadaşlar da çok soru soruyorlar. Biz daha çok onlara gezilecek yerlerle ilgili cevaplar verebiliyoruz yani.
Evet. Onlar daha çok böyle şeyler soruyor çünkü ama.
Yani evet, teknik kısımda tabii ki onlar bizden daha iyiler.
<laughs>
Bununla ilgili de şunu söyleyebiliriz bence, bu önemli. Okulunuz bittiği zaman oturma izniniz sona eriyor. Bir işte Erasmus'luyum, oturma izni aldım ya da üniversiteye gidiyorum, oturma izni aldım. Bu birkaç yıl devam edecek hani okul bittikten sonra da diye düşünürseniz eğer, böyle değil maalesef. Ha, devam etsin istiyorsanız belki bir üniversite daha okursanız o şekilde devam edebilir.
Belki olabilir. Evet. Bunun dışında bir de şu şekilde oturum alabiliyorsunuz. Aslında bence bu ticaretle uğraşan bir kişi için daha avantajlı geldi bana. Kullanıma hazır bir konaklama tesisi, otel olabilir veya farklı turistik bir tesis olabilir. Buna bir yatırım yaparsanız en az on yıllık sözleşme imzalayarak ve kullanıma hazırdan kasıt şu aslında. Yani bu, aa ben buraya bir otel yapayım, bu binayı kiralayayım, iki yüz elli bin on yılın toplamı bu kadar değil. Kullanıma hazır olması lazım. Yani bütün mobilyaları vesaire içerisinde hazır olması lazım. Bunun tutarı da iki yüz elli bin değil mi?
Minimum iki yüz elli bin euro bu da. Hı hı, evet.
Yani bununla da oturum alabiliyorsunuz aynı şekilde.
Evet, başka maddemiz yoktu galiba.
Evet.
Yani biz bu tarz e, videoları çekelim istiyoruz. Yani hep gezi yapıyoruz genelde, karavan yapıyoruz ama sizden gelen talep üzerine görüyoruz ki bu tarz konular da merak ediliyor.
Evet.
Yunanistan'da iş nasıl bulunur, ev nasıl bulunur e, ya da şu an işte oturum izni gibi pek çok konu merak ediliyor. O yüzden sizin merak ettiğiniz başka bir konu varsa lütfen yorumlara yazın. Elimizden geldiğince biz de araştırırken sizler için öğrenmiş oluyoruz bunları.
Evet. Yani kendi tecrübelerimiz de oluyor.
Sizlerle paylaşmak isteriz.
Biz de dediği gibi Pervin araştırıyoruz. Yani bunların dışında aslında şöyle, bu konuştuğumuz videodaki süresiz oturumların meblağları belki yüksek gelebilir veya zor gelebilir. Pervin'in söylediği gibi iş bulma videomuz da olacak ilerleyen süreçte.
Hı hı.
Burada mesela yatırım yapmadan burada nasıl iş bulabilirsiniz veya hangi sektörlerde iş bulabilirsiniz, bununla alakalı da bir video yapacağız. Orada yatırım yapmadan da dediğimiz gibi çalışma izni, vize nasıl alınır detaylı bir şekilde anlatacağız.
Evet. Ve böylelikle bu videonun sonuna gelmiş olduk. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederiz.
Evet.
Hazır buraya kadar izlemişken eğer abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım diyelim. Bu da bir YouTube jargonu, bunu da söylemeden olmuyor biliyorsunuz. Ayrıca Instagram hesabımızda Rota Volta, oradan da bizi takip edebilirsiniz.
Evet.
Günlük aktivitelerimizi, gezilerimizi oradan paylaşıyoruz. Evet, söyleyeceğimiz başka bir şey yok galiba.
Bir sonraki videoda hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.